Bugün sizlerle birlikte Lies of Lita adında bir oyun oynuyoruz. Oyun böyle. Böyle bir medeniyetle oynuyorsun. Oyun birazcık karışık. Ücretsiz oynamanızı tavsiye ederim. Age of History iki gibi bir şey. Burada paramız var. Bu orduyu bu şimdi. Bu orduyu birazcık basalım isterseniz. Polonya bize saldırıyor ve Allah.
Sor bakalım, ben çıktım.
Böyle. Hareket puanım da var lan. Ben niye oynayıp para basamıyorum? Yes, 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 yes. Ha, güzel. Arkadaşlar hazır mısınız? Topraklarımı o ülkelere bilerek verdim.
Şeydir şu an.
Ve evet. Saldırı başlasın hocam.
Tahtalar falan atlamışım.
Saldırı başlasın hocam.
Ben şey diyorum ya, benim hani em, kahve
Diplomasi puanı bitti.
şişe var ya,
Tur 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 atla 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 atla.
üçlü raf tahtadan oluyor ya.
Yes.
Taşın üstüne biraz
Basak asker. Ee, ve yine kaybettik.
tarafına koyayım. Çok da hani ahşap ya, ahşap raf oraya çok güzel gider gibi.
Birazcık tur atlayayım. Param da iyice biriksin.
Altına falan şeyleri dizeriz diye.
Bayağı bir tur atlayacağım bak. Deli gibi para biriksin.
Öyle bir şey alasım var.
Zaten Kiev'de kale var.
Ama annem de her yere bir şeyler
Hazır mısınız? Deli gibi ordu.
çok şu an lazımmış gibi
on iki bin ordu. Move. Önce bir şuradaki Moldova toprağına üç bin ordu yeter. Ama Polonya buraya çok asker koymuş aga. sekiz bin asker alayım. Belki saldıran taraf olur. yedi bin
Ben size yapayım ya, yeni bir şey öğrendim.
altmış altı.
Yarın geliriz.
Ay yedi bin yüz altı oldu. Bir şey olmaz.
Bezdim
Tur tur atla atla tur tur atla atla. Bu toprağı aldık mı? Güzel. Bu toprakta asker bas. Kan.
Yok ki.
Dal şuraya iki bin asker. Ve Polonya ama çok büyüdü aga. Buradan bir Türkiye çıkarması da yapabilirdim de neyse. Onlar da yapıyorlar da popülasyon var. Fas şu an resmen imparatorluk kuruyor. Fas toprağı, Fas toprağı, Fas toprağı, Fas toprağı. Mısır'ı da alak. <laughs> Tam olsun ak. Ha bir de Irak'la Mısır kaldı bir tek şurada. Devam. Atla turu.
Finlandiya bize saldırmış. Biraz para biriksin. Bu parayla hiçbir ordu basamam.
Son bir kez değiştirelim. Ona geçeceksin.
Atla.
Aynen çok beğendim.
Reis.
Tabii elleme. Yeni yetiştirmiş.
Burada altı bin ordu.
Boya boya isteyeceğim. Siyah var, beyaz var diye
Buradaysa burada yedi bin ordu.
Cemal abi de.
<coughs> Burada da dört bin ordu bas. Güzel. Biraz atla tur atla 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 atla.
Ne oldu?
Şu toprakta biraz asker lazım. Move. Hareket et buradan. Bu toprakta hayır, aldılar toprağı. Hiç olmaz. Geç turu. Alamazlar ki onları toprağı. Aldılar. Beyler. Çöküyoruz beyler. <coughs> Bas şurada beş bin. Bas şurada beş bin. Şuraya iki bin asker yolla. Bir sayı. Hadi. Başarılı. <coughs> Daha Finlandiya şu an önce biraz kendini korumalı. Para yok, asker basamıyoruz. Aldılar. Para lazım lan.
Galeriye gidince hep dediğin gibi esnaf lokantası.
Move. Şu tarafa biraz hareket edebilirim. O para da kalsın. Başkenti düşürüyorlardı. Çok sıkıntı. Kente minik bir ordu bas. Buradan iki bin orduyla şuraya hareket.
Da boş ver. Buradan yedi yüz ordu buraya gönder. Buradaysa asker bas. Tur. <coughs> Başarısız oldu. Tamam. Bas. Kanka sen ne yaptın lan? Adam Akdeniz İmparatorluğu kurdu lan. Kanka sen Akdeniz İmparatorluğu kurmuşsun.
Yoksa yaptığım şey gayet normal gördüm. İyi yapmışsın.
Popülasyonun en düşük olduğu, en yüksek olduğu toprak Kiev bu bölgelerde. <coughs> Beyler Kiev'den ordu basın. Ya da basmayayım Kiev'den ordu. Bu tur şuraya dokuz yüz çiftlik bir orduyla saldır. Beyler sadece Kiev kaldı beyler. İsmi. Beyler sadece Kiev kaldı beyler başka. Diplomasi. Pakt.
Hayır, o kadar korna çaldı bir dönüp de bakmadı.
Pakt. Pakt.
Aa, bize çalıyor.
Beyler adamlar öldürecek gibi saldırıyor beyler. Bura ne Finlandiya? İsveç, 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 İsveç. Finlandiya artık küçüldü şimdi. Kiev'e düştü. İsveç. Orako, Orako, Orako. Orako, Orako, Orako. Evet. Yeni bir şeye başlayacağım. Random. elli altı ülke. Games. Game. Short game diyelim. Yakıt. Random yeni ülke seç. Start. Ne çıktı abi bize? Bu Kutsal Roma mı lan? <coughs> Bu Kutsal Roma mı lan? Popülasyonda çok iyiyiz.
Hani benim yaptığımı söylemiyor da abla
Bakalım. İskoçya. Çekoslovakya'nın orada ne iş var? Hani bu ne? Djibouti. Djibouti. Norway. Neyse. Cibuti. İsveç, Güney Kore, İsviçre. Benim. Makedonya. Türkiye, Ukrayna'da. Türkiye, Ukrayna'da. Osmanlı İmparatorluğu mu? Bangladeş mi? Etiyopya mı? Aga bu ne? Neyse başla.
Gecenin üçünde benden
Oyunun en başında asker bas.
Ama canım çekti biliyor musun?
Şimdi move. İlk sefer şuraya olsun. Güzel. Buradan hareket et. Şuraya yedi yüz bir ordu. Şuraya yedi yüz yetmiş iki ordu. Evet. Burada, buradan ordu bas. Buradan ordu bas. iki bin. Güzel başladık. Peru ne alaka? Japonya deniz devleti olmuş. Neyse. İsrail'in ne inşa ettiğimden haberim yok. Neyse bir şey inşa etmeyeceğim. Ben İngiltere bir tane deniz kuşatması aldı. Ondan sonra Hindistan, İrlanda'da Hindistan, İngiltere'deki Çe- Çekoslovakya, İskoçya'daki benim. İngiltere nerede? Kazakistan, Libya, Gürcistan, Mısır, Belarus, Suriye. Abi ben Suriye. Neyse birazcık zaman atlayalım.
Move. Hareket. Burada iki bin ordu yollar devam. Beyler. İzlanda. Koçum bu senin sonun oldu kanka.
İlk diyor okul kazanmış yani bir tane daha Aralarına staja gidiyorlar.
Kanka.
Stajda diyor içeriye girdik diyor gizli diyor. Daha ne yapacağımızı bilmiyorum diyor.
Three, three, three. Şimdi Move İzlanda kanka al beş bin orduyla daha gidiyorum. Aldım mı? Güzel.
O gün vazgeçtim.
Bas şuradan dört bin ordu. İspanya ile Portekiz'deki İrlanda.
Her şeyi söylenir.
Mantık fışkırıyor resmen. Neyse ordu bas. İzlanda'ya saldırı. Lan İzlanda benim toprağımı mı aldı? kırk asker savunması. kırk asker savunması. O toprağı almışlar. Dök topraktayız. İzlanda buradan girmiş. Estonya buradan girmiş. Oman oradan gelmiş. Monaco oradan gelmiş. Monaco şu an Afrika kim yönetiyor? Fransa Fas olmuş. Güzel hakikaten. Ve saldırın kuşlarım. O diğer Ruslarla da. Yine kaybettik. Yine kaybettik. Arkadaşlar bunda da kaybedersem dünya fethi yapmadan bu oyunu bir daha oynamayacağım lan videoda. elli altı ülke. Hadi lan. Random. Your start. Uruguay. Güzel güzel ya. Finlandiya'da bir ülke çıktı da. Bu kadar ülke de size fazla aga. Bu kadar ülke de birazcık sağlığa zarar.
Çırpacaksın önce bir kere. Çırpacağım. Bir şey değil ben hayatta.
Neyse. Bas orduyu. Move.
Biz bisküvileri onları koyduk içine. Koskoca böyle sırayla kelime açtık koyduk.
Beni Allah aşkına. iki bin altı yüz dokuz orduyla saldır oraya. Kaybet.
Merak ettim sene geldim yaptım.
Param biterse yapamıyorum. Bu yüzden böyle bir ordu basacağım. Move. Hindilere saldırı.
Gerçekten anladım. Hayır. Yapıyorsan sen de ister misin
İsviçre almış.
Sen de ister misin?
Etiyopya geldi.
Neden önce
Evet.
Kıskanma değil be. Neden? Niye dedim önce bana versin?
Abi bin iki yüz orduyla oraya saldırıyorum. Burada da asker basıyorum hadi. Bu ne? Uruguay toprağı. Toprak fethi.
Ama onun abi anne ben onu çekmeye razıyım.
Bu toprakta iki bin. Bu topraktaysa bin yedi yüz sekiz. Ordu bas. Devam abi. Fethettik en azından. Erken Etiyopya orayı geri aldı. Buraya burun çıkarma attı. Sanırım. La ben orada ordum niye sıfır? Burundi burada. Abi siz burada zengin olamazsınız. Zaten çok fakirsiniz. Fakir, fakir hocam. Basak ordu şurada. Devam, devam, devam ki devam, devam. Evet. Oynamıyorum lan. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Hepinize seviyorum. Bay bay.